Selam arkadaşlar. Bugün selam arkadaşlar diyerek giriş yaptım. Çünkü ilk videomda Ege Fitness girişimden sonra bana çok küfür eden. Şimdi bugün sizlere Quiteoften'ın en son travma geçirten <laughs> trauma drop ile ilgili aldığım ürünler var. 3 adet. Bugün sizlere onları göstereceğim. Paket açılımı yapacağız. Hemen paketleri açmaya başlayalım. İlk öncelikle paket. Ya paketlemeye kimse laf etmemeli. Baya güzel. Paketlemesini direkt 10 üstünden 10 veriyorum. Ben bayağı beğendim. Paketlemesi çok tatlı ve güzel gayet. Benim aldığım ürünler, bir tane knit aldım. Yıldızlı. Bir adet ayıcıklı olan hoodie'den aldım. Bir tane de tişörtten aldım. İlkinde şu an knit'i göstereceğim. Böyle. Paketimizi açtığımızda bu tarz bir çok güzel bir ürünümüz var. Ön tarafı böyle yıldızımız var. Bunun zaten gene sağda solda resimlerini de koyacağım. Arka tarafı daha da efsane. Arka taraf ateş ediyor. Bayağı iyi. Ben bu ürünün kumaşını ve yapısını beğendim. Çok kalın değil. Hafif ince. Kesimde çok hoşuma gitti. Gene geçen videoda aldığım ürünleri denememiştim bu sefer ama bu sefer mesela her ürünü gösterdiğimde üstümde onları göstereceğim. Gene en azından nasıl durduğunu falan görürsünüz. Bir de normalde Quiteoften buradaki taglerde Quiteoften yazıyordu beyaz. Ben bunda yazmıyor. Galiba bunlarda farklılık yapmışlar. Ama ürün gayet iyi. Ben şimdi bunu bir üstüme giyiyorum. Üstüme giymeyi de transition deneyeceğim ama trans biraz ne diyorsun? Yapamayabilirim. O yüzden gülmek yok. Hadi bakalım. Ben bunu üstüme giyip geliyorum. Amına koyayım. <laughs> Yer sarsıldı. Evet arkadaşlar, üstümde de böyle tam oturduğum için tam göremiyorsunuz ama ayakta gösterecek alanım olmadığı için oturarak gösteriyorum. Bence gayet güzel, ince. Bir de ben normalde hep hoodie, sweatpants takılan bir insanım ya da tişört, short. Bu tarz bir şey ilk defa aldım ve aşırı hoşuma gitti. Kesimi de çok güzel. Bir de önünün kesimi arkasından daha uzun. Yani arka kısım crop gibi böyle tam belinizin hizasında kısa kalıyor. O da çok güzel bir detay olmuş. Şimdi öbür aldıklarımı göstereyim. Yine efsane paketleme. Bunda da bu tişörtle şey var. Hoodie var. Ben hepsini large aldım. 1.90, 92, 93 kilo ayı gibi bir şey olduğum için ben hepsini large aldım. Gayet bedenlerinden de memnunum. Ben normalde Shotline'dır, Metafang'dir, öbür markalarda X large giyiyorum. Burada large, X large olunca biraz dedim. Hani belki large'ları X large gibi o aralıktadır. O yüzden korktum aslında biraz alırken ama tam oturdu bedenleri. O yüzden bayağı hoşuma gitti. İlk önce tişörtü gösteriyorum. Bu tarz. Bunu mesela taginde burada Quiteoften yazıyor. Bununki farklı büyük ihtimalle. Etiketi de şöyle ürünün. Baya güzel, Be Quiet yazıyor. Bir de içinde böyle kağıt falan notlar var. Bakalım onlar neymiş. İlk kağıdımızda diyor ki değerli Hasan diyor. Bize dom aldığın için çok teşekkür ederiz. Ben teşekkür ederim, ne demek. Böyle güzel ürünler oldukça her zaman tabii ki de dom alırız. Hiçbir sıkıntı yok. Yazıyı hızlı göstermiş olabilirim. Görmediyseniz özür dilerim. Bir tane daha böyle bir kağıt var. Bu kağıtta da Dikkatinize diyor, eğer biz diyor size beleş giveaway'ler bilmem ne yapacağız, kodlar. Eğer bizim ürünlerimizi TikTok'ta çekerseniz orada burada tagleyin bizi diyor Quiteoften'u. Belki size diyor bir şeyler veririz. Siz de eğer aldıysanız ürün bunu yapıp beleş ürün kazanma hakkınızı bir deneyin. Belki çıkar. Tişörtümüz böyle, gayet benim hoşuma gitti. Tatlı bir tişört. Biraz da aslında dışarıda giymek için değil de bence evde pijama falan tarzı için gayet güzel bir tişört. Ben bunu evde giyerim, çok tatlı bir şey. Ben açıkçası internette rengi daha soluk gözüküyordu. Burada biraz daha canlı bir renk olmuş ama gene fena değil. Kumaşı ince, dikişleri de güzel. Yaka kısmı da gene güzel. Ne çok ince ne çok kalın. Bunu da hemen bir deniyorum. Gene öbür mükemmel yap. İlki her transition'a belki daha iyi olacak, daha kötü olacak. Dikkat edin. En kötü hangisi? Hepsi çok kötü olacak da büyük ihtimalle. Bunu da üstüme giyip geliyorum. Arkadaşlar, bu üstümdeki de böyle. Transition'lar büyük ihtimalle bok gibi oluyor ama işte onu öylesine yapıyorum şu an. Bu da böyle oldu. Gayet ince bir tişört. Baskısı valla çıkacak gibi geliyor ama tam olarak print olarak puff mı ne olduğuna pek bakmadım. Desen basit ayıcık, ben Kanye West sevdiğim için ayıcıklı olması benim hoşuma gitti. <laughs> O yüzden tatlı bir tişört. Ama çok fazla dışarıda giyeceğimi zannetmiyorum. Gene Quiteoften bir tane tişört olsun diye. Yani fiyat performans olarak 420 lira, bir de kış ayında çıktı tişört. Bir de aşırı süper bir dizaynlı bir şey de yok bence. Biraz fiyatı bir tık pahalı olabilir. O bir önceki aldığım fiyatı 640 liraydı. E işte idare eder yani. Fiyatlar idare eder dememin sebebi yani bir tık pahalı gibi geldi ama aşırı pahalı demiyorum. Bir tık pahalı. Belli bir ya bir 50'şer 100'er lira daha ucuz olma ihtimali vardı gibime geliyor bence. Tişört de böyleydi. Şimdi öbür ürünü gösteriyorum. Bu ürünümüzde bunun siyah olanı ve hoodie olanı. Bu da large. Bunu da hemen açalım. Bunda da yine siparişin için teşekkürler ve disclaimer için bir tane yine aynı notlar var. Hoodie biraz ağır. Benim hoşuma gitti. Yani böyle şey gibi değil. Shotline True Tone ya da en son pre-order çıkardığı ön siparişliler gibi değil, böyle öyle çok aşırı yumuşak. Biraz daha böyle hani ithal kumaş, ne bileyim Pecus'tur, Live Fast Die Young'dır, Pezo'dur. Onların gibi ithal kumaş ve pamuk arası karışık bir şey. Tam ortası bir şey olmuş bence kumaşı. Tatlı, benim hoşuma gitti. Hemen dizaynın önünü göstereyim. Şöyle hoodie'nin. Böyle. Gene içinde de bunun taginin kısmı da böyle beyaz. Etikette yine Be Quiet. Bunu da gayet beğendim. Hemen üstüme giyip bununla geliyorum. Mükemmel transition'larımla. Hadi bakalım. Evet, şimdi de mükemmel dönüşümle. Benim gayet hoşuma gitti. İçi falan gayet rahat hoodie'nin. Kolları uzunluğu da çok iyi. Ben bilmiyorum, iyi yani, nasıl <laughs> gösterebilemedim mi? Kolların uzunlukları iyi. Hoodie için kalınlığı da gayet güzel. Gene öbür tişörtle aynı önündeki baskı ve dizayn.
Gayet güzel. Biraz sanki bana yakası çok geniş geldi ama şeyden dolayı olabilir. Shotline'ın hoodie'lerindeki bir de Verenmen'in tişörtlerindeki boğaz yaka kısmı biraz dar oluyor. Ben ona alıştığım için normalleri ya da bu normal mi ya da normalden bir tık daha geniş mi bilmiyorum da artık böyle şey olmayınca, yapışıyormuş gibi olmayınca, dar olmayınca bana çok geniş geliyor yakası ama gayet güzel. Kapşonu da yani biraz büyük galiba ama hoş yani yine. Bu üçünü aldım. Bu da 740 lira olması lazımdı. Toplam yazıyorum şuraya bir yere. Yazmaya da bilirim. Onu da bir hesaplayabilirim. 740 buna verdik. 640 üste verdik. 420 de ona verdik. 1060, 740 daha 1200, 1925 lira falan kargo parası. Ayrı ayrı iki tanesi geldi. 1950, 2000 lira civarı bir şey bu üç ürüne verdik. Bunun dışında bu çıkardıkları dropta yeşil hoodie vardı. O bayağı herkesin hype oldu. Onun fiyatı 1K'ya yakın, 940 lira 950 lira civarı bir şeydi. Benim o hoşuma gitti ama onu almak yerine bunları almayı tercih ettim. Belki onu alabilirim ileriki zamanda eğer sold out olmazsa. Çünkü onun L bedenini onun kollarına çok uzun diyorlar. Bana M'sinin de olacağını düşünüyorum onun. Tek kaldı şu an sadece zaten. Belki bunu söylediğimde şu an bitiyor da olabilir. Emin değilim. Ama şey bekleyeceğim. Bir tane trailer'da paylaştıklarında beyaz Be Quiet yazan zipler vardı. Onlardan bir tane alma ihtimalim var. Onu da bekliyorum. Drop'un Part 2'si çıkacakmış. Part 2'sinde o beyazlı zip olacak diye biliyorum. Aldıklarım bu kadardı. Bundan başka aldığım ürünler Red Room'un ön siparişi oldu. Oradan aldığım ürün var bir tane. Bunun dışında da E-Space'in yakında bir mor ve siyah hoodie'si çıkacak. Metafang'in drop'u çıkacak yakında. Onlardan da birkaç ürün almayı düşünüyorum. Aldığım ürünleri elime ulaştığı zaman da sizlere tekrar bir video yapacağım. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.